Sevgili arkadaşlar, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizubillah. Yes'elûneke anirruh. Sana ruhtan soruyorlar. Kulirrûhu min emri rabbi. De ki ruh Allah'ın emridir. Bir emridir. Ve mâ utitüm minel ilmi illa kalila. Bu konuda da size çok az bir bilgi verilmiştir. İlim verilmiştir. Şimdi hepimizde ruh cevheri var değil mi? Yani ben dediğimiz şey o ruhun kendisi. Arkadaşlar soruyorum. Size biri sorsa kendini anlat. Kaç dakika anlatabilirsiniz? Mesela gelip bana deseler ki ya hoca sen kendini bir anlat bakalım nesin? Ben dururum, düşünürüm. yirmi saat düşünsem on beş dakika geçmez kendimi anlatmam. Hepimiz öyle değil miyiz? Bizim en yabancı olduğumuz kişi biz kendimiziz. Biz kendimizi o kadar uzağız ki, yani kendimizden farklı dünyada o kadar varız ve oralarla o kadar meşgulüz ki biz esasen bizden kopmuşuz, kendimizden uzağız. İşte Mevlana ve onun yolunda olanlar aslında insanın kendi iç dünyasında insanı sefere çıkartan mürşid-i kamillerdir. Deme Mevlana'nın görevine kendini bulmak için çıkan insanın seferinde önderlik yapan insan. Biz şimdi bir sefere çıktık. Biz kendimize kendimizi arıyoruz. Vücut aleminde, benlik aleminde biz bizi arıyoruz. Sevgili arkadaşlar, enteresandır. Bir ayeti kerime daha. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben sana ruhumdan nefa ettim. Şimdi o biz dediğimiz şeyi açıyoruz. Neymiş bu? Nefhayı ilahi. Yani hepimizde öyle bir cevher var ki bu Allah'tan. Onun için tasavvufta bu tartışma konusudur. Madem bizde nefhayı ilahi var, bu halik mıdır, mahluk mudur? Yani yaradan Allah mıdır, yaratılan kul mudur? Yok dediler, ne haliktir ne mahluktur. O ruhtur. Arkadaşlar bu öyle bir şey ki onun gölgesi. Yani Zat-ı Bari'nin Vücudu hakikinin gölgesidir ruh. O işte hepimizde var olan şey. Onun için Allah kainata sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Yani o ruh Allah'ın aynası. Oraya tecelli eder, oraya nazar eder, oraya bakar. O tecelli kalbi olduğu zaman da işte sevda dönemi başlar. Bir tecelli olsa kalbe, ihtiyar elden gider. Sayha vurur aşıkların dilhanesi, namusar elden gider. Yani Allah'ın tecellisi insanın kalbine oldu mu, insanın iradesi, ihtiyarı elden gider. Allah der, o zaman diyor ya, ne aklım kaldı benim, ne dinim, ne imanım. İşte bu. O tecelli oluyor, o tecelli olunca da her şey unutuluyor. Ondan sonra her şeyi sana unutturan, gel şimdi bunu Halik mi dersin, mahluk mu dersin? Ne dersin? Vallahi bilmem dersin. Evet arkadaşlar, şimdi evet insanın içinde böyle bir dünya var.